Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün ünite değerlendirme, ölçme değerlendirme soruları sayfa yüz dört ve yüz beşi birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Burada önce kısa sorular var, sonra çoktan seçme sorular var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice radıyallahu anh ile evliliği hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. Bildiğiniz şeyler: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirmi beş yaşındayken ticaretini yürüten Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Evlilikleri derin sevgi ve saygıya dayanmış. Hazreti Muhammed'in peygamberliği öncesinde ona büyük destek olmuş ve onun manevi yolculuğunda önemli bir rol oynamıştır yazabilirsiniz. İkinci sorumuz, Hazreti Muhammed'in torunlarına nasıl davrandığını kısaca yazınız. Hazreti Muhammed torunlarına büyük bir sevgi ve şefkatle yaklaşmıştır. Özellikle Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in gibi torunlarına özel bir ilgi göstermiş, onları kucaklayarak sevmiş ve değer vermiştir. Peygamberimiz torunlarına adaletle davranmış, onların ihtiyaçlarını karşılamış ve onlarla zaman geçirmiş, hayatlarına rehberlik etmiştir. üç. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin örnek davranışları hakkında bilgi veriniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi mütevazi bir yaşam tarzını benimseyerek lüks ve israfa karşı durmuşlardır. Ayrıca adalet ve merhamet temelinde bir aile ortamı oluşturmuş, eşlerine ve çocuklarına sevgi ve saygıyla yaklaşmışlardır. Bu davranışlarıyla topluma örnek olmuşlar ve insanlar arasında güçlü bağlar kurmuşlardır. Peygamber Efendimiz ile aile fertlerine karşı, Peygamber Efendimiz aile fertlerine karşı nasıl davranmıştır? Kısaca yazın demiş. Peygamber Efendimiz aile fertlerine karşı sevgi, saygı ve adaletle davranmıştır. Eşlerine yardımcı olmuş, onların ihtiyaçlarını karşılamış ve görüşlerine değer vermiştir. Burası çok önemli. Çocuklarıyla ilgilenmiş, onlara şefkatle yaklaşmış ve onların eğitimine büyük önem vermiştir. Şimdi boşluklara aşağıda verilen kelimeleri yerleştirmemizi istiyorlar. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna eziyet etmesin. Buhari hadisi sevgili öğrencilerim. Yiyiniz, içiniz, bunu da meşhur biliyorsunuz. Ancak israf etmeyiniz ayet-i kerime. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh altı yüz yirmi altı yılında Medine'de evet doğmuştur. Evet, Hazreti e, Hüseyin Hasan Efendimiz değil, Hazreti Hüseyin Efendimiz'den bahsediyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimiz ne yapmış? Medine'de doğmuştur. Kevser, bolluk, bereket ve neslin çoğalması anlamlarına gelir sevgili öğrenciler. Şimdi doğru ve yanlış etkinliklerimiz var. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendiğinde kendisi yirmi, Hazreti Hatice elli idi. Yanlış değil mi? Kendisi yirmi beş yaşındaydı. Hazreti Hatice annemiz kaç yaşındaydı? kırk yaşındaydı sevgili öğrencilerim. Bu yanlış olacak. Peygamberimizin soyu kızı Hazreti Fatıma ile devam etmiştir. Evet, Hazreti Hasan değil mi? Çocukları. Diğeri de Hazreti Hüseyin.
Evet, iki tane bunlar efendilerimize söylüyor. Hasan Efendimiz de Hazreti Hüseyin Efendimizin değil mi? Peygamber Efendimizin soyu Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'den olan çocukları yani torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile devam etmiştir. Doğrudur yani. üç. Merhamet etmeyene merhamet edilmez sözü Peygamber Efendimiz'e aittir. Evet, doğru. Evet, bu hadis-i şerifi hatta Hazreti Ömer Efendimiz e, rivayet etmiştir sevgili öğrencilerim. Yani merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yani dünyadaki zulümden bahsetmiyoruz. Yani ahirette sizler merhametli olmazsanız ahirette sizler de Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden uzak kalırsınız diye düşünürseniz daha doğru anlamış olursunuz. dört. Hazreti Fatıma radıyallahu anh Peygamberimizden bir yıl sonra vefat etmiştir. Bu yanlıştır sevgili öğrencilerim. E, beş buçuk ay gibi yani altı ay e, gibi yaklaşık olarak e, söyleniyor Hazreti Fatıma e, annemizin. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde güzel vakit geçirir ve ev halkıyla tabii ki de doğrudur. Şakalaşır, onlarla iyi geçinirdi. Allah bana ondan daha hayırlısını vermemiştir. Çünkü herkes benim peygamberliğimi inkar ederken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti. Kimden bahsediyoruz? Hazreti, yanlış işaretlemişim. Evet, kimden bahsediyoruz sevgili öğrencilerim? Hazreti Hatice radıyallahu anh'tan bahsediyoruz. Eşi değil mi? Evet, Cebrail aleyhisselam ilk geldiğinde oku emrini nida ettiğinde ne yapmıştı? Titreyerek evine gelmiş. Hazreti Hatice ben sana inanıyorum demişti. Teselli etmiş değil mi Peygamber Efendimiz'e? Hangi surenin adı bolluk, bereket ve neslin devam etmesi, cennette bulunan ırmak anlamında? Evet, zaten işlediğimiz konu Kevser suresi değil mi? Yani burada bakın dikkat edin, neslin devam etmesi derken Peygamber Efendimizin soyu kesik ebter dediklerinde inne atayne kel kevser fesalli rabbike venhar inne şeneke huvel ebter derken bakın burada Peygamber Efendimizin soyunun devam ettiğini e, zaten bolluk, bereket ve cennetteki ırmak adı da Kevser suresinin zaten kendi anlamı. Aşağıdaki hangisi Peygamber Efendimizin kızlarından değildir? Evet, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, bir de ne var? Fatıma var değil mi kızları? Ama Ayşe kızlarından değildir. Evet, Kevser suresi inne atayna, evet, kel Kevser buraya ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Fesalli li rabbike değil mi? Li rabbike venhar inne şani eke. Şani eke hüvel ebter. Bu da nedir? Kevser suresidir sevgili öğrenciler. Evet, öz değerlendirme formumuz var. Bu ünite hakkında neler bildiğimizi ve neler öğrendiğimizi kendimiz bulabiliriz. Aşağıdaki soruların cevaplarını kutucuklarını işaretleyelim diye söylemiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşine karşı sergilediği örnek davranışları öğrendim. Evet, hakikaten de iyi bir eştir Peygamber Efendimiz. Hazreti Muhammed'in nasıl bir baba olduğunu öğrendik. Şefkatli, merhametli, değil mi? Evlatlarının eğitimiyle ilgilenen, kız erkek ayrımı yapmayan adaletli bir babadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara nasıl bir, e, nasıl değer verdiğini anladım. Tabii ki de zaten kendisi de dürüst, güvenilir, insanlara da adaletli davranan, şefkatli bir peygamber, bir komşu, aynı anda bir arkadaş, bir sırdaş, bir dost. Yani kimle hangi hukuk varsa en güzel örneği.
Peygamberimiz torunlarıyla çok güzel vakit geçiren bir dede olduğunu öğrendim. Evet, torunlarını da kucağına alır, sever değil mi? Hazreti Hüseyin Efendilerimizi mesela kıyamaz, onları görünce ağlarmış geleceklerini bildiği için hatta. Ee, Ümame var değil mi? Hazreti Zeynep'in kızı, torunu, onu da çok severmiş mesela. Ee, bunlar hep onun güzel bir dede örneği olduğunu gösteriyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin örnek davranışlarının neler olduğunu biliyorum. Tabii ki de biliyorum. Evet, mütevazilerdi, adaletlerdi, gösterişten sakınırlardı vesaire vesaire. Hepsi bütün güzel örnekler kendisinde toplanmış zaten. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in hayatını evet öğrendik sevgili öğrencilerim. Hazreti Muhammed'in eğitimi niçin önem verdiğini fark ettim tabii ki de. Değil mi? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayet-i kerimesi mucibince. Kevser suresinin okunuşu anlamında öğrendik. İnne atayna kel kevser fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebter diyerek. Evet, burada bitiriyoruz. Artık beşinci üniteye geldik sevgili öğrencilerim. Hızlı gidenleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Lütfen şu sayfaları yapar mısınız diye yazarsanız zaten beşinci sınıfın bütün Türkçe, matematik, din, sosyal bütün kitaplarını çekmeye çalışıyorum sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir emoji ile bile olsa lütfen bizlere destek olun. Görüşmek üzere.